Sebebiyle sürücülerin trafik işaret ve işaretçilerine dikkat etmeleri gerekmektedir.
Kafa Radyo Karayolları durumu.
Eşli Birliği'nin katkılarıyla Final Reyting devam ediyor. Az sonra konser davetiyeleri kazanan dinleyicilerimizin isimlerini sevgili Işıl'la vereceğiz. Ben de söyleyeceğim. Ama gördüğüm kadarıyla İtalya'daki söyleyecek.
Ya yakın öyle zannettim. Şey pazar falan var zannettim. Trafik yoğun olduğu için. Meğerse çalmış.
Biri sağ şeride geçti, diğeri sol şeride geçti. Ardından aralarına aldıkları 5 motosiklet sürücüsünü lodostan koruyarak köprüden geçirdiler.
İsmim Osman Yurtseven. 17 yıldır İETT'de çalışıyorum. 11 yılı metrobüs, 6 yılı iç hatlarda çalıştım. İşimi severek yapıyorum. 48 yaşındayım. Arabaları sallayacak kadar, şerit değiştirecek kadar öyle bir rüzgar vardı. Köprü katılımına geldiğimizde emniyet güçleri arkadaşlar, motorcu arkadaşları durdurmuşlar. Memur arkadaş dedi böyle böyle dedi, biz zor durumdalar dedi. Yardımcı olabilir misiniz dedi. Dedim tabii seve seve dedim. Biz dedim zaten sürekli dedim elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Ben en öndeki arabaydım. İşte diğer arkadaşım da yaklaşık bir 200-300 metre arkamdan takip eden bir arabaydı. O zaman dedi diğer arkadaşı da bekleyelim. O da gelsin dedi. O arkadaşım da geldi. 4-5 tane zannedersem motorcu arkadaşımız vardı. Onların ben sağda, diğer arkadaşım solda. O arkadaşları bir 15-20 kilometre süratle kontrollü bir şekilde onları gözetleyerek, hani ola ki bir düşme durum olur, bir şey olur. Gerçi çok yavaştık. Hani saniyenin onda biri kadar sürede müdahale edebilirdik, durabilirdik. Allah'tan öyle bir olumsuzluk yaşamadık. Sağ salim karşıya geçirdik arkadaşları. Ondan sonra selamlaştık, kornalaştık. Gittiler. Yaklaşık bir 3 saat sonra falan benim haberim oldu. O ana kadar ben evimde istirahatteydim. Onun haricinde tabii olayları gelen haberler, işte arkadaşların gerek sosyal medyadan gerek arkadaşlardan gelen haberlerde konuşmalar çok gurur verici. Yani bu bir ben değil, benim İETT camiasındaki bütün şoför arkadaşlarım adına konuşuyorum şu anda. Biz hepimiz insanlara hizmet için varız. Bizim işimiz bu.
40 yaşındayım. 4 senedir İETT bünyesinde çalışıyorum. Bu aslında bizim de hiç beklemediğimiz bir tepkiydi. Bir anda çığ gibi büyüdü. Bizim her zaman yaptığımız şeylerden birisi aslında kış aylarında, özellikle kış aylarında kendim de aktif olarak motor kullanıyorum. O sebepten dolayı da onları gayet iyi anlıyorum, dilinden anlıyorum. O gün, dün hatta köprüye doğru girerken Zincirlikuyu'dan Çeşme istikametine geliyordum. Sağ tarafımda iki tane polis ekibi gördüm. Büyük bir ihtimalle kaza var dedim. Kaza yerine gidiyorlar dedim. Polis araçlarına yol verdim. Hatta bize de ekranlarımıza ara sıra mesajlar geliyor. Bize de o ara mesaj geldi. Köprüden geçerken orta şeridi kullanın diye. Olay yerine doğru yaklaştığımda polis memuru arkadaşımız geldi yanıma. Kaptan dedi böyle böyle motorlar dedi kötü durumda, mahsur kaldı. Ne yapabiliriz diye sordu. Fikir alışverişinde bulunduk. Buradan o memur arkadaşa da teşekkür ediyorum. O arada Osman arkadaşımız sağ tarafta duruyordu. Ben bir ara hatta aracın içine almayı düşündüm motorları. 4-5 tane motor vardı. Yolcu yoğunluğumuz olduğu için içeriye alamadık. Sol tarafı memur arkadaş açtı. Ben sol tarafa geçtim. Osman arkadaşımız sağ tarafa, dörtlerimizi yaktık. Güvenli bir şekilde karşı tarafa geçirdik arkadaşlara. Motorcuları gayet iyi anlıyoruz. Özellikle kış aylarında onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnanın ben şok oldum. 2 saat sonra falan öğrendim. Eve vardığımda Bizi yukarıdan aradılar merkezden. Böyle böyle diye. Ondan sonra sosyal medyaya baktığımda çığ gibi büyümüş. Yani en son biz öğrendik diyebilirim. Öyle söyleyeyim. İnanılmaz derecede duygulandık. Aslında tekrar söylüyorum, tekrar yaptığımız bir şey, her zaman yaptığımız bir şey. Ama böyle güzelliklere de gerçekten ihtiyaç var.